Yalnız yaşarken başa gelebilecek en kötü şey. Habersiz gelen çocuklu misafir. Hasta olmak, bu aralar çok korkuyorum, bazen aklıma geliyor cidden kim bakacak ulan bana diyorum, yerinden kalkamıyorsun falan üf. Sıkılmaktır. Evin içinde telefonu kaybetmek. Ararsın tararsın yok. Utana sıkıla komşunun kapısını çalıp numaramı çaldırabilir misiniz diye rica edersin. Telefonda öyle bir yerden çıkar ki yani oraya yerleştirmek bile çok zorken nasıl düşüp kendiliğinden girmiş hayret edersin. Sevgilisinden ayrılmış, altı bira alıp gelmiş arkadaş iyi iyi. Anahtarı almadan evden çıkmak. Cipsin bitmesi. Hafta içi market alışverişinde fullediğin cipsin pazar akşamı dokuzdan sonra bittiğini öğrenmek çok kötü. İnsanı mutfağın bütün dolaplarında tekrar tekrar tur attırıyor. İçerideki odadan gelen hapşuruk sesi. Evi su basması. Yaşandı arkadaşlar, bunun da en kötüsü yaşandı. Biriyle yaşamaya başlamak. Gece eve hırsız girmesi. Evde bir de köpek var ama benimki kendini sevdirmekten başka bir şey yapmaz biliyorum.